Sayın Genel Müdürüm Tayyip Erdoğan, Çaykur Genel Müdürlüğü 10 kilodan alıyor. Buna bir şey söyleyin, çay veremiyoruz.
Ne kadar çay veriyorsun sen?
4 tonumda 60 kilo. 60 kilo çay lan biter mi? Bitmez. He. Yani çay mustasiliyiz. Çay artırmak için kota uygulanmasını arz ederim Tayyip Erdoğan'a.
Artırılsın diyorsun kota.
Tabii artırırsın çay. Kotojan yani. Çay veremiyoruz şu durumda.
Özele çay sattın mı hiç?
Özele nasıl veriyor? Özele yani özel alsın diye yani kotayı indiriyor. Özele niye kotayı tanıyorsun ki? Özel alıyor 3 liradan, 2,5 liradan, 2.90'dan alıyor. Yazık günah değil mi? Bu kadar masraf ediyoruz, öğretiyoruz.
1,5 lira düşüğüne çay satılır mı? 1,5 lira düşüğüne çay satılır mı? Bizi tamamen özellere mahkum ettiler. Diyorlar ki bahçede kalsın. Kaç? 2 ayda ancak biter. Ben devletin verdiği kotayı doldurmam. 2 ay. 2 ayda zaten o ağaç olur.